Ken tabii ki dedik ki Allah bize sesleniyor. Müminlere sesleniyor. Ben müminim diyenlere hakkıyla la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenlere sesleniyor. Yani iman sadece böyle kur bir sözden ibaret değil. İman ettiysen mutlaka bunlara dikkat edeceksin diyor sana. Ya eyyuhallezine amanu dün zikrettim ama sadece hatırlatmak için konuyla alakalı olduğu için. Ey imadeller buyur ya Rabbi. Buyur ey Allah'ım. Emret ya Rabbi. La tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Yapmış olduğunuz iyilikleriniz, sadakalarınız, zekatlarınız, hayır hasenatlarınızı başa kalkarak, eziyet ederek sakın onları iptal etmeyin, geçersiz kılmayın Allah diyor. Öyle ya bazıları. Ben sana yardım ettim. Biz sana yardım etmedik mi? Keşke etmeseydin. Allah sana diyor ki la tübtilu. Zaten niyetin ihlaslı değilse hiçbir şey alamazsın. La tübtilu Allah diyor. Bir adam bir gence burs veriyor akrabası. Babasıyla tartışmış. Arıyor yeğen bana haddini bildir. Bak sana haçla göndermez iken ben sana burs veriyordum diyor kendisine. Maşallah, maşallah. Keşke vermeseydi. La <laughs> tubtilu <laughs> sadakatikum. La <laughs> tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Başa kalkarak eziyet ederek minnet ederek. Sakın amellerinizi ihbat etmeyin diyen Allah'tır. Allah'tır. Yarı kıyamet gününde gittiğin zaman ya Rabbi ben şu kadar iyilik yaptım göremiyorum ya Rabbi. Ya ama hepsi gitti. Gitti. İşte bu duruma düşmemek için sakın belli olmayın Allah diyor. Kafirler de mallarını infak ediyorlar değil mi? İşte yardım ediyorlar tırlarla, yemekler, çadırlar, şu bu. Allah hiçbirini kabul etmiyor. Niçin? iman etmediklerinden dolayı. Ama siz iman etmiş olduğunuz halde böyle yaparsanız aynı onlar sınıfına girmiş olursunuz. Benzetme var. Dikkat edin Allah tebareke ve teala bizleriz. Çünkü dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ Kime diyor? Müminlere, Müslümanlara, ben müminim diyenlere. Soruyorsun Müslüman mısın? Tabi. Zekat. Parası olduğu halde vermiyor. Ya namaz kılınmıyor. Oruç tutmuyor. Ama la ilahe illallah Muhammed Resul. Ne kadar bu iman ona orada fayda verecek. وما أنفقتم من نفقة أي مؤمن نار أي حق لا إله إلا الله دي النار وما أنفقتم من نفقة أو أو نذرتم من نذر إنفقوا إلى إستر إستر يعني صدقة لرزق إلى أصول إستر